Bugün sizlerle bir Brawl Stars oynuyoruz. Hemen bir anda bakalım girelim. Yanımda Gökdeniz abim var.
Herkese selam arkadaşlar. <laughs>
Eskiden 10 oynuyordu.
Evet, ben oynamıyorum.
Yani çok gidiyordu.
Evet, 2000 kaç? O zamanlar sen yeni doğmuştun.
Ben o zamanlar yeni doğmuştum yani artık o zaman video çekmiyorlardı.
<laughs> Şu an çekmiyorum. Şu an
Arkadaşlar arkadaşlar e, izleyenler vardı videoyu. Teşekkür ederim.
<laughs> Yerim seni.
Oops, my bad. Ama sonra 2004 2005 arkadaşlar. Sadece 25 arkadaşlar hemen bu kadar oldu. Sadece Penny öldürseler yeter. Beklemeye başladı. Bence öldürür ya. Evet, öldürdü tahmin ettim.
Kazanmışsın.
Neyse arkadaşlar, neredeyse hiç Brawl Stars oynamıyorum. Bir yılı vardı. 3 sene
Legendary.
Bakıyorum. Bir tane kostümü geldi arkadaşlar. Kostümü geldi. Hemen Nita'ya bakalım nasıl bir kostüm gelmiş. Bende de açıkçası çok karakter yok arkadaşlar. 12 tane karakter var. Hemen şöyle.
Cümlelere bak. Cümlelere.
Tamam arkadaşlar. Hesaplaşma oynayacağım bu sefer. Tek hesaplaşma. Hemen başlayalım.
Harika gidiyorsun Yusuf.
Böyle giderse arkadaşlar tek başıma tek
Niye beni itebilir?
Ya oyuncusu çektim burada.
Tamam tamam, ben bir şey demiyorum. Tamam tamam. Ben iyi oynadığından bahsediyorum sana. Neden böyle gidiyor?
Ama
Birileri mi Yusuf? Aha yendi.
neyse arkadaşlar yani daha iyi. Ama Nita biliyorum arkadaşlar. Ve biliyorum. Hemen şöyle.
Ya arkadaşlar o yüzden söylüyor olabilirim. Birinci olduk arkadaşlar. Çok iyi. Adım niye oldu? Oldu. Ama farklı bir hesaba attı arkadaşlar. Oradan adım onu. Ücretsiz değiştireceğim şimdi. Siz de videoda görün diye. Hemen onu ücretsiz diyor. Mesela neden yazamıyorum? Yusuf Besel. Evet arkadaşlar yazdım. Şu anda onayladım aslında da neden olmadı? Bir saniye tekrar yazalım. Pardon arkadaşlar, yanlış yazdım. Bir saniye sil şunu. Yusuf Besel. Yazdık evet arkadaşlar. Onayla diyoruz. Adlar eşleşmiyor diyor. Mecbur çıkıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle ücretsiz başka ne var ona hemen bir bakalım. Evet arkadaşlar. 2 dakika şey varmış. 2 katlama. Hemen bunu kullanacağım. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle bir şeye bakacağım. Hemen gene şunu açalım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. <clears throat> Onu açtıktan sonra sizinle beraber ama bir dahaki videoda. Farklı bir Evet arkadaşlar, bayağı bir görev yaptık. Çok heyecanlıyım. O karakter açıldı mı? Açıldı. Evet arkadaşlar. Açılıyor artık koydum. Evet arkadaşlar. Geçmeyeceğim. Haydi diyorum. Süper Ender Savaşımız neymiş bakalım. Abi hangisi? Fikrimiz abi.
Efendim?
Hangisi? Şu dışında.
Hangisi? Ben bu diyecektim ama. Ben de onu diyecektim.
Yok yok, o çok kötü. Ben onu sevmiyorum.
Kötü mü o?
Çok zor oynanıyor.
Bence şu.
Dynamite. Evet arkadaşlar, Dynamite. Hemen şuradan da açalım bro pass'imizi, yani bro pass. Evet. Dynamite'ı bitireceğiz arkadaşlar. Bitireceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.